Abi ben direkt ortadan böyle dalmak istiyorum. Atamızdan ne gördüysek, genetiğimizde, coğrafyamızda ne varsa öyle beslenmenin bize en uygun olduğu konusunda. Şimdi Diyarbakır'dayız. Hayvancılık konusu var. Şimdi bir küme insanın, hayvancılıkla uğraşanların sürekli et yediği, işte yok antrikotlar, yok o işte şeyler, neydi abi o filmdeki? Şeyler, Erol Taş'ın but yeme şekilleri falan var ya, o hikayeler. Şimdi bunları göz önünde bulundurarak böyle bir gerçeğimiz var mı? Siz babanızdan, atanızdan, hayvancılıkla uğraşan adamlar gerçekten evinde bu kadar fazla et durumu var mı? Yani günde siz nasıl besleniyorsunuz? Biraz onun sohbetini etmek istiyorum. Önce kimsiniz falan ondan bahsedin abi. Hayvancılıkla ilişkiniz nedir? <laughs>
Öncelikle bunu buradan tutayım, buraya masayım.
Abi tut çünkü muhtemelen o dolaşacak.
Evet. Benim ailem hala hayvancılıkla uğraşıyor. Ben de hala hayvancılıkla uğraşıyor.
Şu an hala devam abi. Tamam.
Çocukluğum geçti. Yaklaşık bir 5-6 senedir uzaklaştım köyden, bu hayvancılık ortamından, aileden. Onun öncesinde bizde mesela ben pırasa gibi bir yemekle liseye geçtiğimde yurtta kalınca tanıştım. Pırasa gibi bir yemek olduğunu bilmiyordum.
O zaman söyledikleri doğru. Sürekli antrikot yiyorsunuz.
Evet. Tabii ya öyle de demeyelim. Yani genelde bulgur pilavı, pirinç nadiren olurdu. Biz hep şimdi insan her yediği yemekten sıkılır artık. Bulgur çok tercih edilen bir şeydi. Et, mesela benim kız kardeşim hala hayvansal ürünler tüketmez. Et yemez. Tavuk daha çok tercih eder. Çünkü var. Her zaman ulaşabiliyor.
Bu arada bu coğrafyada şöyle bir şey de var.
Evet.
Et yemez, tavuk daha çok tüketilir.
Çünkü yok yok şöyle.
Tavuğu burada et olarak bile <laughs> görülmediği bir durum var yani.
<laughs> Evet, öyle bir durum da var.
<laughs>
Gerçi bizde de yemek et şöyle. Bir koyun ya da bir kuzu hastalanır ya da ne bileyim sakatlanır. Deli olur, bir şey olur. O şekilde kesilir. Hani öyle keyfi hadi ailenin canı et çekti. Et yapalım, böyle oturalım ki ya da pikniğe gidelim. Öyle bir şey yok.
O zaman aslında protein kaynağı şu an sürekli bizim konuştuğumuz gibi hayvancılar hayvanla uğraşıyorsa sürekli işte kırmızı etle protein alıyor diye bir şey yok. Bu insan mercimeğini de yer, nohutunu da yer.
Yok, kesinlikle yok. Tabii tabii tabii.
Mesela sabah kahvaltısında kalktı, hayvancılıkla uğraşıyorsa kahvaltısı genelde nasıl olur?
Kahvaltısı genellikle peynir, yağ böyle hep görünür. Ballar, reçeller, şunlar, bunlar, kaymaklar yok. Kaymak misafir gelince olur.
Öyle bir şey yok. Değil mi?
Helva falan yapılır, misafir gelince olur. Öyle <laughs> reçel varsa misafir, yani normal peynirdir, ekmek, yoğurt, çay, salatalık, domates. Yani öyle normal bir kahvaltı. Yani öyle şey düşünülmesin. Köydesin. Şimdi sabah kahvaltısı yapıyorsun. Kavurmalar geldi. İşte ne bileyim köy yumurtası şu vesaire. Öyle bir şey yok. Normal peynir, ekmek, çay.
Sonuçta hayvancının hayvan günün sonunda sermayesi.
Sürekli sermayesinden ben kesip et yiyeceklerini düşünmüyorum. Ama bu benim düşüncem sadece. O kadar çok hayvanı vardır ki belki her gün yiyordur. Sonra sen bir örnek verdin abi. Hayvanı en çok yiyen insan şudur demiştin. Onu bir söyler misin?
Ya işte biz de küçüktük. Bizim oralarda bir hani haca da gitmişti adam. Adı Hacı Ferhat diye geçiyordu.
Hacı Ferhat.
Aynen öyle. Yani adamın gelen gideninden çok dolayı yani.
Bir ağa gibi bir adam o zaman.
Aynen bir yaklaşık 7000 8000 dönümden araziden bahsediliyordu. Baya baya bir koyunu, ondan sonra keçisi vardı diyorlardı. Ama işte bunların fazla olmasının sebebi bu adamın hem siyasi biraz arkası olması, devamlı bir misafiri, devamlı birilerini karşılaması, yani yurt dışından, yurt içinden devamlı giden geleni çok olduğu için bu insan mecburen onlara hizmet vermek zorundaydı. Yani bunu da kendi ailesindeki çocukları yapmıyordu. Bildiğin oradan çalışanları vardı, getirdikleri mesela o eve bakan insanlar vardı ve bunlar devamlı o mutfağı dolaştırıyorlardı. Ve bunun sonucunda da çok fazla aşırı kırmızı etin tüketiminden de adamdan gut hastalığı çıkmış ve bu hastalıktan dolayı ölmüş. Hatta millet arasında adamı öldürdüler diye geçiyor.
Yani misafirler öldürdü.
O kadar ki aynen o kadar ki misafir geliyordu ve her gün et kesile kesile. Ama bu tabii ki o adamla yani herkes o adam gibi yapamazdı.
O zaman şu veri hala doğru. Biz bir işte kuzuyu, koyunu kesmemiz aslında bir misafir, özel birisi geldiğinde var olan bir şey.
Tabii ki.
Siz burada sürekli işte her ya akşam etimiz bitti, dur şu koyunu keseyim deyip yaptığınız böyle bir beslenme durumu anladığım kadarıyla yok.
Yok.
Kesinlikle.
Sürekli olan yok yok, kesinlikle yoktu.
Büyüklerinizde de yoktu değil mi? Ha, yani okey.
Yani dediğimiz gibi özel biri gelirdi yani ne bileyim ya da misafir gelirdi. Ne bileyim ya da mesela atıyorum baba haca gitmiş, hacdan geldikten 2 3 4 gün misafir devamlı giderdi. Bugünlerde olabilirdi. Tabii hacdan getirirken ne bileyim hani o kendileriyle birlikte getirdikleri falanlar vardı. Onlar da insanlar verirdi. Ama dediğim gibi normal bir hayat yaşıyorsan köyde ona göre kışın ya da yazın ya da baharın ne yiyeceğini ne edeceğini ona göre stoklar yardın. Mesela tereyağını stoklarlardı. Bazı dönemlerde hayvan sütü fazla olur. O sütü yani ona göre ayarlarlardı. Peynirini yine o dönemde yapmaya çalışırlardı ki kışın peynirsiz kalmayasın. Sabahleyin mesela burada diyelim ki örnek veriyorum her türlü meyveden yoktu. Mesela bizim burada benim gördüğüm görmediğim annem devamlı bahçemiz vardı diye ayva vardı. Çok iyi ayvamız vardı. Annem devamlı ayva reçelini yapardı. Ya ben gördüm görmedim ayva reçeli vardı evde.
Çünkü sürekli bahçede hayvan.
Aynen çünkü var dediğim gibi. Ya da mesela pekmez yapanlar var ama yani bakıyorsun pekmezi gidiyor dışarıdan almıyor. Pekmez yani bağı var.
Yani bu durumda bu tür şeyler sirkülasyon olabiliyor. Yani devamlı bulundurabiliyor. Ama dediğiniz gibi öyle her gün et, ben dediğim gibi ancak böyle çok zengin olsun, malı mülkü olsun, gelen gideni de çok olsun öyle.
Bunu niye konuşuyoruz? Konuştuğumuz şey her coğrafyanın kendi atasından kalıtsal beslenme yapıları var. Yarın da bunu detaylı konuşuyor olacağız. Bizim bağırsaklarımızda bazı bakteri floraları var. Ve bu hepimizde birbirinden daha farklı durumda. Ve bu coğrafyayla büyük büyük dedelerimizden gördüğümüz kalıtsal aktarımla da çok alakalı. Çünkü siz bu kalıtsal aktarımı dedelerden, babalardan, anneden, anneanneden bir şekilde alıyorsunuz. Ve bunlar sizin bağırsaklarınızda yaşamaya devam ediyor. Haliyle işte ne bileyim Diyarbakır'da bana birisi ejder meyvesi ye dese bir diyetisyen bence komik olur.
Kesinlikle.
<laughs> Yani bu coğrafyada ne pişiyorsa, ailende ne görüyorsan bunun sağlıklı halleriyle beslenme taraftarıyız. Gittiğimiz yerde bunları anlatıyoruz ama tabii ki böyle şeylerde sorular da geliyor. Ya bir hayvancılıkla uğraşan birisine de hocam sen kalkıp vegan işte bitkisel proteini tavsiye edemezsin. O adamlar sürekli hayvansal protein alıyor. Aslında öyle bir şey yok. Fazla sütten tereyağı yapıyor, yoğurt yapıyor, onu yiyor.
Aynen aynen.
Misafiri gelirse anca bir kırmızı et vesaire durumları oluyor. Çok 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 böyle kalbur üstü işte binlerce hayvanı olanları bir tarafa bırakıyoruz. Ama hayvancılıkla uğraşan insanların anladığım kadarıyla normal bir çoban, bir çiftçi nasıl besleniyorsa bu şekilde besleniyor.
Karbonhidrat amaç doymak.
Doğru anlıyorum değil mi?
Karbonhidratla tabii doyma, genelde karbonhidratı istediğin kadar et ye, ya tavuk balık ye, doymazsın.
Hı hı.
Ekmek, pilav. Karnın doyuktan sonra bitmiştir.
Ekmek, pilav. Bunlar nasıl? Mesela mercimekti, nohuttu, fasulyeydi. Bunlar çok tüketiliyor mu?
Tabii onlar da tüketiliyor.
Çünkü bunlar da mesela karbonhidrat vesaire gibi görülse de bitkisel proteini çok yüksek tohumlar.
Tabii tabii.
Anadolu coğrafyasında yüksek proteinimizi bize zannedildiği gibi çok hayvandan değil, aslında daha çok bitkisel kaynaklardan alıyoruz. Bizim pehlivanlarımızı pehlivan yapan bence mercimek abi.
Kesinlikle. Hocam müsaade var mı? Tabii tabii.
Gel abi, hoş geldin. Bu taraftan baktığımda birazcık şimdi çok insanlara empoze edilen işte antrikotlar, kırmızı etler falan gibi hikayeler var. Bunlar aslında biz Amerika'dan devşirdiğimiz reklamlar. Ama öyle mi değil mi diye ben o yüzden size bunu sorma gereği duydum. Binlerce hayvanınız var ama günün sonunda nohut yiyorsunuz, mercimek yiyorsunuz ve pehlivanlarınız tereyağı yiyor, yoğurt yiyor. Ama böyle sıyıra sıyıra bence butları yemiyorlar diye ben düşünüyordum. Siz de buna katıldığınız için.
Ya antrikotu da biz hayvanın, antrikot hayvanın neresinde onu bile bilmiyorduk.
Ya işte ya <laughs> bunu anlatamıyoruz ya.
Yani o bile şey. Hani yediğimiz et antrikot mu? Hayır. Antrikot desen gidip şimdi bizim köyde ya da ne bileyim ailemde ya da burada bu bölgede bu coğrafyada birine antrikot desen donar kalır. Yani ne bu? Et dersin.
Kırmızı et yani bu. <laughs>
Hayvanın neresi? Bilmez yani. Kimse, biz de bilmiyorduk.
Nadir.
Tam hikaye bu. Tam hikaye bu ya.
Ne zaman ki bu sporla tanıştık işte etin yağsız kısmı genelde bu kısım olur, antrikot olur vesaire, böyle antrikot öğrendik.
Aha.
Yoksa bildiğimizden <laughs> değil yani.
Evet. Değil mi?
Biz genelde etin kemikli yeri, sığ yeri böyle adlandırırız. Öyle antrikottur, oradır, buradır, steaktir.
Hocam
Bunlar bildiğimiz şeyler değil yani.
canını yiyeyim ya. Ben vallahi bak şu hikayeyi anlatmaya çalışıyorum ama işte birinci ağızdan sizden duyunca muhtemelen daha çok inandırıcı olacaktır. Yani coğrafya Anadolu insanı aslında böyle güçlü, kuvvetli. Güçlü kuvvetli olmayı sadece kırmızı et yemeyle çok bağdaştıran yeni nesil bir şehirli durumu var. Yani tam anlattığımız hikayenin aslında canlı örneğini az önce söyledim.
Tabii tabii.
Toprağın verdiği şeylerle daha çok besleniyoruz. Diğer şeyler aslında yan öğünler oluyor. Hocalarım çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Yani şu konuyu böyle biraz da anlatma ve konuşma istememin sebebi, şimdi ben İzmirliyim. Hadi köken Yörük. Biz en fazla anlatsak anlatsak çeşitli sebzeleri anlatıyoruz. İşte çeşitli otları ya da deniz mahsullerini anlatıyoruz. Benden duymak çok inandırıcı olmuyordu. Şimdi sizden de duymuş olmaları çok inandırıcı olacaktır diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.